Evet, bu geçen sene karnavalda kullandığın alet. Oh, bu ikisini bir daha görmek istemiyorum. Evet. Çünkü bu iki kurt yüzünden karnaval gerçekten de kötü bir açılışa şahit oldu. Aaa karnaval bir moda gösterisi değil tatlım orası. Eğlenmek için bir yer. Ah bak ne buldum. Babanın eski iş tulumu. Ay gerçekten de bir baştan <laughs> kıyafet olarak harika olacak, <laughs> olacak bence. <laughs> hmm, çok güzel bir fikir. Aa. Oo sanırım buradaki malzemelerle yüzlerce farklı kıyafet ortaya çıkarılabilir. <laughs> Eğlenceli bir iş. Aa, evet. Peki bu nasıl olacak? Biraz hayal gücü ve irade gücünün birleşmesiyle genç bayan gel bakalım buraya. Hmm. Arabamızın yarınki geçit töreninde çok ilgi göreceğinden eminim. He? Ona ne diyeceğimizi biliyor musun? Süper havuç arabası. Süper havuç arabası. Hmm bir bahçıvan arabası olarak bu çok güzel bir isim. Geçit töreni için geç kalmayacağına söz vermelisin baba. Dünyadaki hiçbir şey şu an onun kadar önemli değil. Zinya ve ben bahar tohumlarını eker ekmez sizlerle orada buluşacağız. Ta-da! Kimi bahçe güzeli için arabanızda bir yer var mı acaba? Ve de iki Aa! bahçıvan için. <laughs> ha! Harika görünüyorsunuz çocuklar. Bunu nasıl yaptınız? Biraz güç kullanarak dostum. Yarın beşimiz de büyük bir başarıya imza atmış olacağız. Yarın için Dandelion'un bizimle kalmasını istiyoruz. Çünkü sizinle gitmesi için daha çok küçük. merak etme. Zinya teyzen ve ben tohum ekmeği bitirir bitirmez diğerlerine katılırız ve beraber harika zaman geçiririz.'' Kafanın içinde ne tarz bir şey var? Senin bu deliği gözlemen gerekiyordu. Biraz da kendine bakar mısın Roderick? Acaba o fareleri kaçıran ben miydim sen mi? Peki tuzak için konulan peyniri yiyen kim? Ee, senin gibi bir saflı dolaşmanın kolay mı olduğunu sanıyorsun? Pekala istediğin kavga ise öyle olsun. O zaman hemen istediğini alacaksın. <gülüyor> <gülüyor> hey, Marmadük. Şu şeye bir bakar mısın? Aa. Geleneksel veniset karnavalı. Yarın olacak ve üstelik burada adresi bile yazıyor. Bu da bir ağaç oyundaki iki fareden daha fazla yemeğin bir arada olması demek oluyor. <gülüyor> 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 yani akşam yemeğinde tavşan mı yiyeceğiz? Bu bizim için büyük fırsat Rodrik. <gülüyor> <gülüyor> Biz İlk beşimiz gideceğiz dedik ve beşimiz de gideceğiz tamam mı? Beni dinleyin. Dendil aynı bizimle götürürsek... ...bu ona her zaman göz kulak olmamız gerekeceği manasına geliyor. Hepiniz buna hazır mısınız? Evet ben hazırım. Ben de. Ben de. Ve ben de. İşin en zor kısmı şimdi başlıyor. Ah, ah beni korkuttun. Burada ne işin var? Baba lütfen evet de. Evet diyecek misin? Neye evet diyeceğim Piroet? Baba kardeşimizi yarın beraberimizle götürebilir miyiz? Gelemezse kendini üzgün ve yalnız hissedecek. İlk olarak Dandedalyon yarın yalnız olmayacak. Benimle beraber olacak. Ve üstelik onun gibi ufak bir çocuğa bakmak o kadar da kolay değil. Ve ben de bu kadar büyük bir sorumluluğu kardeşlerinin alabileceğinden emin değilim. Evet. evet. Gerçekten mi? Evet, süper! Dikkat olun, dikkat olun! Hmm, ha, evet. Üzerinde bu varken seni tanıyamazlar. <laughs> Ama diğer tarafa doğru git akıllım. Onları korkutmak falan mı istiyorsun? Bilirsin korkak bir tavşan kızartması daima zor oluyor. Hey <laughs> yapma! <Yabancı. gülüyor> <laughs> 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 Ve sakın yabancılarla konuşmayın. Anlaşıldı mı? Ve dandelion'a dikkat edin. Daha henüz uyumadı bile. Eğer yorulursa. Geçit töreninden evvel onu biraz dinlendirirsiniz, değil mi? Baba, biz artık bebek değiliz. Evet, bebek beni biliyorsun. Büyük güne hazır mıyız? <laughs> hazır. yaptığımı düşünmüyorsun değil mi Hadi hadi, anne. Hadi, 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 hadi hadi hadi! Bizi bekleyin! Birbirimizden ayrılmayacağız demiştik. Buraya gelin, buraya gelin ve bizlerde neler varmış bir bakın. Bu dünyanın en güzel şekerlemelerini ne? bizde bulacaksınız. Ne? Ben bir tane istiyorum. Ne? Ne? Ben bir pamuklu şeker rica edeceğim. Proyet nerede? kaybediyorum. Oley! Her yerde tavşan kokusu alıyorum. Oley! Hayalet trenine gidiyoruz. Evet, başardım. Sen Dandelion'a bak olur mu? Aa. Bayanlar, baylar. Bayanlar, baylar beni dinleyin. Bu gördüğünüz dünyanın en korkutucu ve en hızlı trenlerinden bir tanesi. Lütfen kemerlerinizi sıkı sıkıya bağlayınız. <laughs> <laughs> Kurbanlar tam karşımızda. Sanırım burada bize çok yemek düşecek. Marmetük. <laughs> <laughs> Çok insan var. Onları asla yakalayamayız. Onlara saldırmak için bir plan tasarlamalıyız. Ah, ha! <laughs> ne yapacağımızı biliyorum. Bu harika. Buradan bütün fuarı görebiliyorsun. <laughs> İşlem tamamdır. <laughs> aa, aa, har ha, ha, harika, harika bir şey. Bu harikaydı. Bu ne yapıyor böyle? Ya şimdi ya da hiç. Dı <laughs> dı <laughs> ...kanıştığım en saf palyaçosun. Aa, ne oldu ki? Bizim elimizde koca aile vardı ama... ...sen gidip aralarında en ufak... ...oğlanını kaçırdın. <laughs> ama baksana... ...bu da yenebilir. Mükemmele benziyor. Ha! ona yok ona bakacak olan kişi sendin çok sinirli gibisin şimdi benim mi suçum oldu peki sen ona ne zaman baktın söylesene ha Ay, bir saniye sesinizi keser misiniz artık onu bulmamız gerekiyor lütfen artık ya. aramaya başlar mısınız ya. Ya, çok haklı. kozlarımızı sonra paylaşırız evet onu bulmalıyız çok uzağa gitmiş olamaz ...çok arkadaşça görünüyordu. Evet doğru. O kılık değiştirmiş bir kurttu. Dandelion'u yalnız gördüğünde... ...onun üzerine çullanıp Aa. yakaladı. Ve hiçbirimiz bir şeyin farkına varamadık. Onun kuyruğunu görmüştüm. Ama karnaval yüzünden... ...onun bir kurt olabileceğini... ...hiç tahmin edemedim. Ben de... ...ona göz kulak olacağımıza... ...söz vermiştik. Onu gözümüzün önünden kaçırmayacağımızı söylemiştik. Bu söylemişti. çok kötü. Abamıza haberdar etmeyin. Hiç bir saniyemiz bile yok. Hey, bekleyin. Aa, Bakın, bir aa, tane daha. Ve bir tane. Onu bulmamız için arkasında bir iz bırakmış evet. gibi. Yani bütün yapmamız gereken şey turpları takip etmek. <laughs> turpları yere atmakla ne akıllıca hareket ettim. Bu tuzağa düşmezlerse benim adım da Rodrik değil. <laughs> evet ve benim adım da Rodrik olmasın. <laughs> Acele et akıllım, ormanda saklanmamız gerekiyor. Bir tane daha ileri doğru gidin. Kurutlar ormana doğru gidiyor. Yürüyerek devam etmek en iyisi. Tamam takip edeceğiz. Ama ne olursa olsun sessiz olmak zorundayız. Peki kurdu bulduğumuz zaman ne yapacağız? Onu yenmemizin imkanı yok. Neden olmasın? Biz dört kişiyiz. O ise tek başına. Önce onu bulmamız gerekiyor. Sonrasında ne yapacağımıza karar veririz. Giderek yaklaşıyorlar. Hadi gidelim. Hadi. Dur. Hı? Ha? Bu sefer hiçbirinin kaçmasına izin vermeyeceğiz, akıllıca oynamamız gerekiyor. Ben bu tarafa saklanacağım, hey, hey, hey. sen de tam karşı tarafa saklan. Sessiz olmalısın. Tamam evet iki kurt var ama onları yine de yenebiliriz. Aa, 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 gitmemiz gerekiyor buradan hemen çıkma. <laughs> Kes şunu Dandelion'ı kurtarmamız gerekiyor. Şimdi gidersek <laughs> onun burada saklandığını kim bilecek? İşte o. Pis bir koku geliyor Bu çok basit gibi görünüyor Çok haklısın prenses Bu iki kurt bizim gerçekten de saf olduğumuzu sanıyor Ama değiliz hey, Bakın kurdun kulakları çalıların arkasında görünüyor Bir de orada Bize tuzak kurmuşlar Aa, Aman Allah'ım O ikisini elime geçirirsem bu yaptıklarına pişman edeceğim Sanırım bir planım var Aa, nereye gittiler? Ohu, buradayım. Aa, şimdi sana gününü göstereceğim. Oh. beni yakalayamadın. <laughs> Yaptığına pişman olacaksın sen. Merhaba Palyaço. Şimdi o kadar komik olamıyorsun değil mi? <gülüyor> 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 Hadi Poppy. Sana sonra katılırız. Dandelion. Dandelion. Dandelion, Dandelion neredesin? Dandelion, neredesin? Neredesiniz? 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 Evet, evet, evet. Güzel bir uyku uyudun mu? Dandelion. <Gülüyor> <Gülüyor> Dandelion. Güvendesin. Bobby, ormanda bir kurt var beni yakalamak istiyor. Ve senin berbat planların. Üstelik ben tavşanlardan nefret ediyorum. Bundan sonra vejetaryen takılacağım. Ne güzel. O zaman neden biraz havuç toplayıp onlara kızarmıyorsun? <laughs> Pekala, pekala. Sanırım sizi gizlice takip etmek iyi fikirdi. Evet. <laughs> çocuklar. Baba! Çimden bir ses bizi anlatacağını çok şey oldu? söylüyor çocuklar. <laughs> <laughs> Hepsi bu kadar. Sonra sen çıka geldin. Pekala evlatlarım, sizler artık eve gitmeyi ve o kurtları unutmayı öneriyorum. Ama belki de geçit töreni için kalmak isteyebilirsiniz. Ne de olsa buraya bunun için gelmiştiniz değil mi? Hadi eşyalarınızı toparlayın da evimize gidelim artık. Karnaval benim işim bitti. Sadece sıcak bir çikolatayla güzel bir kitap istiyorum. Ee, diyebileceğim tek bir şey var. Sorun Dönülen şey benim için çok fazla bir şey. Zavallı Dandelion sanırım bu ilk ve son kez bizimle beraber dışarı çıkması olacak. Onları takip ettiniz? Sonrasında sizi peşinize mi düştüler ve onlara tuzak mı kurdunuz yani? Evet siz... ama onların seni yakalamasına izin verdik. Ama onları hakladınız. Bu da hepinizin süper güçlü olduğunu gösteriyor. Kurtlarla nasıl kavga edileceğini bana gösterecek misin? Onları tuzağa düşürme fikri Piroye'ye aitti. Biz sadece ha. önerilerini dinledik. Ay, o kadar da değil. Bence hepiniz oldukça cesursunuz. Mavi kurt senin peşinden koşturduğunda ondan hiç korkmadın <laughs> ve sen mi zata Ağaçtan atladığı anı hatırlıyor musun? Pantolon e, askılarını kullandığın an nasıldı? Bu harikaydı. O kuşlar <laughs> onlara neyin çarptığının farkına varamadı. Çok doğru. En sonunda başarıya hepimiz birden ulaştık. Bize çok kırgın değilsin, değil mi? Hayır. <laughs> <Aa>. Hey. <laughs> Bu geçit töreninin müziği. Ha, beni oraya götürür müsünüz? Ama ama ya seni e, e, bir daha kaybedersek ne olacak? Ama beni kaybetmezsin. 鲁班，嘿，我在你面前。 Ben de ben, bu şekilde gözümüz hep senin ne? üzerinde olur. Ah. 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 <laughs> Ay, adeta bir maraton koşusu yapmış gibiyim. Ama bunun için çok yaşlıyım ben. Bu beş çocukla çok enerjik olman gerekiyor. Aksi takdirde onlara yetiştirmemizin imkanı yok. Asla.